Herkesin bıçağı yok bir esnada. Eşyanın devamı senin tamamın olduğum bir evde. Sana en uzun yarımlardan bahsediyorum. Ben açıkçası seni yanımda hep siyah bir huy gibi taşıdım. Kendi masalından düşene biz denir bir vakitte. İnsan durup kuyusunu beğenmeye gelir bir dünyada. Birkaç kişiydik güya. Birkaç iş vardı, birkaç ev. İki ömür üç defa eşyanın asıl yerini aradım. Aramak eşyanın en kötü yeridir. Bu bıçak başka. Ruhumu kestim. Ruhumu kestiğim bir zaman biçimidir esna. Siyah huylu adamlar var bir dünyada. Bak sen sustukça kalbime kaçıyor sesim. Bak kendimin devamı değilim ben. Yüzümün devamı değil gövdem. Yazık ki terbiye eşyaya mahsus. İnsan unutkan. Eskinin eski kıymetiyle utan dedim. Utan ve güle kırmızı davran. Eski seslerin aşkıyla ilgilendiğim o vakit elimde alnın, elimde ağız tadın. Elimde seni sevme tehlikesi geçirdim diye bir ilan. Güle sabret. Sabra bıçakla katlan. Başka hayal girince aşkın girmediği evlerde kapının sesine inanmak feci. Biz demek korkunç. Zaman yok. Esna yalan. Eşyan nasıl yeri kimin haddi? Kimin hesabı sevişmeyi artık unuttum sanmak. Bu sefer suyuma saplandı masalını yazdığım bıçak. Bu yüzden ruhumu kesti masalı olduğum insan. İşte bütün bütün suları daha iyi düşündüm. Sesimin kara devamıdır sesin. İnsan aslen fazlasıdır bir dünyanın. Her şeyi suyla düşünecek kadar pişmandır bıçak. Burada hep iki kişiyiz ama üç ağız tadım var. Hep üç cümlem var. Üçü de aynı. İnsan bizzat fazlası olur bir dünyada. Dersi tarih olanların en önce ellerini yıkaması içinmiş su. En uzun yarımlarla unutanmış insan.